2000 yılından bu yana Türk futbolunu yakından takip ediyorum. Elbette milli takımı da ve 21 yıldır en çok duyduğum cümle şu: Final maçına çıkıyoruz. Final maçına çıkacak Türkiye. Evet, Norveç maçı da bir final maçı ve biz final maçları yaşamaktan o kadar çok gerildik ki geride kalan 21 senede. Belki bu final maçlarının yarısını kazandık, yarısında hüsrana uğradık ama Norveç maçı gerçek anlamda bir final. Ve bu cümleyi artık kurmayalım değerli izleyiciler, öyle değil mi? Yani rahat rahat bir turnuvaya gidemedik biz. Rahat rahat bir turnuvayı strese girmeden ayaklarımızı şöyle uzatarak yaşayamadık. Norveç'te bugüne kadar 10 kez karşılaştık. 3'ünü onlar kazandı, 5'ini biz kazandık. 2 maç berabere bitti. Peki bugün Norveç'i yenebilir miyiz? Herkesin kafasındaki soru işareti bu. Sizin için biraz rakip analizi kısmıyla alakalı bazı araştırmalar yaptık ve Norveç'i biraz anlatmaya çalışacağız. Çok uzattık. Hadi başlayalım. Değerli izleyiciler, dediğimiz gibi Norveç'te 10 maç yaptık ama 13 sene aradan sonra ilk defa Mart ayında karşılaşmıştık. Deplasman gibi değildi aslında. Onlar için de deplasmandı. Maç İspanya'da oynanmıştı ve 3-0 kazandık ama eğri oturup doğru konuşmak lazım. Adamların kalesine 3 kez geldik. 3'ü de gol oldu. O gün Sörloth da vardı sahada, Haaland da vardı. Norveç çok daha iyi oynayan taraftı. Ama Hatice'ye değil neticeye bakmak lazım. Adamları 3-0 gibi net bir skorla yenmeyi başardı. Şimdi değişen futbol konjonktürümüzde Stefan Kuntz'la beraber darmadağın olan milli takımı yeniden toparlama vakti. Kazanmaktan başka çaremiz yok. Yani bu bilinçle sahaya çıkacağız. Onların da puan kaybetmeye tahammülü yok. Bu karşılaşmayla önümüzü göreceğiz. Norveç eksik, kötü bir periyottan geçiyorlar onlar da ama şöyle bir durum da var. Biz ne kadar eksiksek onlar da o kadar eksik. Ne anlatmaya çalışıyoruz? Bu bir artı değil milli takım için. Tamam, Sörloth ve Haaland çok iyi oyuncular. Özellikle Haaland dünyanın en iyi santrforlarından biri bu yaşta. Ama bu ikisinin olmaması Norveç'in maça daha çok konsantre olmasına da gebe. Hiçbir şekilde bunu avantaj olarak kabul etmememiz lazım. Çünkü Norveç'in diğer silahları da milli takımımızı tehdit edecek unsurlara sahip. Stefan Kuntz da bunun farkında ki dünkü basın toplantısında zaten bu konuya değindi. Bu durum bizde bir avantaj yaratmadığı gibi Norveç'te de bir dezavantaj oluşturmaz demişti. Bizim öyle ya da böyle kazanırsak en azından ikincilik koltuğunu rahat bir konuma getirmemiz gerekiyor değerli izleyiciler. Tabii Stefan Kuntz diyoruz, teknik direktörle ilgili yorum yapmak da pek mümkün değil. Stoperde sıkıntımız var. Burak Yılmaz ve Cengiz Ünder'in formda olmaları umut veriyor. Bu maçın büyük bir havası olacak değerli izleyiciler. Yani kazanamazsak her şey biter dediğimiz gibi.
Ancak futbolcu grubu önceden eleştiriye maruz kaldı bu maç özelinde ve bu maça motivasyonlu çıkacaklardır. Sözün bittiği yerdeyiz. En önemli konu maçı galip bitirmemiz. İyi oyun, kötü oyun önemli değil ama rakibi analiz etmek çok önemli. Elbette Stefan Kuntz dünkü basın toplantısında rakiplerini iyi analiz ettiklerini ama nasıl bir oyun formasyonunda sahaya çıkacaklarını şu an için aktarmak istemediğini belirtmişti. Çünkü orada Norveçli meslektaşlarımız da vardı. Gerçekten kapalı kutu bir şekilde sahaya çıkacağız. Ama öngörülerimiz var dedik ya. Birazdan Norveç'i analiz edeceğiz. Size bazı pasajlar vereceğiz o bölgede ama şimdi milli takımımız nasıl bir 11 ile çıkacak? Stefan Kuntz'un oynatmak istediği sistem özellikle merkez orta saha oyuncularının çok çok hareketli olmasından geçiyor değerli izleyiciler. Ne anlatıyorum? Bunu kadroya çağırdığı veya çağırmadığı isimlerden çıkartmaya çalışıyoruz. Okay'ı çağırmamıştı. Okay'a baktığımız zaman dörtlü savunmanın önünde duran statik bir ön libero pozisyonunda ve hücum reaksiyonu çok çok düşük. Ama burada Stefan Kuntz, Berkan Kutlu ve Berat Özdemir gibi iki oyuncuyu çağırdı. Ozan Tufan'ı çağırdı ve bir de Taylan Antalyalı. Elbette o bölgeye kayacak Hakan Çalhanoğlu da var ama Stefan Kuntz'un kafasında Berat ve Berkan üzerine kurulu bir merkez orta saha bilinci oluşabilir. Önlerinde Ozan Tufan da olabilir. Bu üç oyuncu da özellikle Berkan Kutlu Galatasaray'da ve Alanyaspor'da nasıl oynuyordu? Sol ayağını çok iyi kullanabiliyor ve dikine gidebilen bir merkez orta saha. Berat'ın da hücuma katkısı elbette Okay'a göre biraz daha fazla ve Ozan Tufan topla birlikte dripling yapabilen, ceza alanı etkinliği olabilen, şut tehdidi olabilen bir oyuncu. Hakan Çalhanoğlu da o bölgede oynayacak. Yani burada bir değişim rüzgarı esebilir. Stefan Kuntz'un sadece kanatlardan değil, merkezden de hücuma kat edebilecek oyuncu arayışında olduğunu anladık ve bu doğrultuda sanki buraya neşter vuracakmış gibi gözüküyor Alman hoca. Tabi bu maç özelinde yine eksikler var. Çağlar Söyüncü, Ozan Kabak ve Orkun Kökçü cezalı. Kuntz'un stoperde Merih'le beraber Kaan Ayhan'ı oynatması banko gibi gözüküyor. Norveç'te neler oluyor peki? Biraz da onu anlatalım. 5 önemli isim sakatlıkları nedeniyle İstanbul'a gelmedi. Bunlardan en önemli ikisi Sörloth ve Haaland elbette. Ama bunların yanında Joshua King, Ayer gibi önemli bir stoper, Jonas Svensson'la beraber az önce saydığımız iki oyuncu kadroda yok. Çok ciddi eksiklere rağmen kadroda Martin Odegaard ve Elyounoussi gibi etkili isimler var Norveç'te ki bunlar çok etkili olabilecek isimler gerçekten. Özel önlem almamız gereken isimler. 3 santraforunun da olmamasıyla Ya orta alandan birini önde santrafora yakın oynatacak ya da tek santrfor olarak oynatıp beşli orta saha kurgusuna dönecek bir kurguyla sahaya çıkabilir Norveç. Letonya maçında olduğu gibi 4-2-3-1 görebiliriz. En ileride de Elyounoussi veya Berisha'dan birisinin oynaması bekleniyor. Norveç takımına beraberlik yetiyor ama beraberlik için buraya geldiklerini söylememiz de zor. Onlar da kazanmak istiyor çünkü onlar da grup birinciliğini kovalıyor. En azından Türkiye'yi ekarte edip ikinciliği sağlama almak istiyorlar. Ama yine de kontrollü bir şekilde sahaya çıkacaklarına eminim. Beşli bir orta sahayla karşılıyorlar top rakipteyken. Uzun boylu bir takım, özellikle ölü toplarda stoperlerin ileride etkili olduğunu gördük önceki grup maçlarında. Ve bu noktada fizik gücü yüksek olan oyuncularla savunmamızın iyi baş etmesi gerekiyor. Duran topları iyi kullanıyorlar. Elbette Haaland ve Sörloth gibi kafa vuruşlarında çok etkili olan iki oyuncuları yok. Bu bir avantaj olabilir. Duran top özelinde söylüyorum bunu, yanlış olmasın. Ama rahat bir şekilde geçiş oyunu oynayabilen, pozisyon bulabilen bir takım olduğunu da söyleyebiliriz. Norveç özellikle Cengiz'i kitlemek üzerine özel önlem alabilir. Solbakken diğer Avrupa takımlarının aksine bölgesel geçiş oyunu sırasındaki format değişikliğini kullanmak yerine kendi iradesini kullanarak format değişiklikleri yapabiliyor. En önemli iki oyuncusu olmasa da kaymaları iyi yapabilen bir Elyounoussi var. Odegaard çok yetenekli ve pozisyon bilgisi üst düzey bir oyuncu. Orta alanda özellikle Berat'ın Odegaard üzerinde baskı kurması gerekiyor. Dileyelim ki Odegaard'ı kitleyelim. Çünkü Odegaard mevcut takımın yarısı demek değerli izleyiciler. Tabii dediğimiz gibi başta Stefan Kuntz'un nasıl bir oyun planıyla ortaya çıkacağını henüz tam olarak bilmiyoruz. Biraz tutucu olabilir başta. Çünkü risk almak gerekiyorsa bu tarz bir maçta son yarım saatte risk almak gerekiyor. Çünkü maçın başında yiyeceğiniz bir golle Norveç'in ana oyun planı tamamen değişebilir. Dolayısıyla burada özellikle ilk yarım saat biraz daha tutucu ve kontrollü bir oyun ortaya koyabilir milli takımımız. Stefan Kuntz tabii ki çok kısa bir sürede milli takımın başına geçti. Belki tam olarak oyun felsefesini oyuncularına aktaracak zamanı da bulamadı. Ama işte milli takımı çalıştırmanın da böyle dezavantajları var. Stefan Kuntz'un en çok rakip analizi konusunda bir güven verdiğini söyleyebiliriz. Bakalım neler olacak. Elbette Burak Yılmaz, Cengiz ve Yusuf gibi görünüyor şu an için ideal 11'deki öndeki üçlü. Özellikle Burak Yılmaz'ın bu maç özelinde sırtı dönük oyunundan çok daha faydalanmamız gerekiyor. Cengiz Ünder son derece formda. Son maçta kırmızı kart gördüğüne bakmayın. Fizik olarak Cengiz Ünder formdaysa milli takıma bu artı getirecektir. Gerçekten çok kaliteli bir oyuncu. Yusuf da yine ona dahil olabilirse bugünkü maçta hücum verimliliği anlamında pek sıkıntı yaşamayız. Arka alan biraz daha iyi. Bir de oyuncuların motivasyonu bence yüksek. Çünkü Şenol Güneş yönetiminde milli takımımız biraz aksadı. Biraz motivasyon kayıpları yaşadı. Stefan Kuntz ve yardımcısının motivasyon konusunda Takıma çok daha fazla şey katacağına inanıyorum. En azından böyle düşünmek istiyorum. Her şey bugün Kadıköy'de belli olacak. Beraberlik hiçbir şekilde işimize yaramıyor dediğimiz gibi. Kazanırsak önümüz açılır. Ama dedik ya, biz final maçları oynamaya çok alışık bir takımız. Yani bugün Norveç'i yeneriz. Letonya ile berabere kalma ihtimalimiz bile var. Böyle ters bir takımız biz. Dileyelim ki 4'te 4 olsun. Grup birincisi olamasak da baraj maçlarında umudumuz artsın. Çünkü bu jenerasyon Dünya Kupası görmeyi bence hak ediyor ve biz de hak ediyoruz. 20 yıldır bekliyoruz ve gelecek sene işte tam da bugünlerde konuşacağımız Dünya Kupası organizasyonunda milli takımımızı konuşmak istiyoruz. Hüsran yaşadık Euro 2020'de, 2022 Dünya Kupası'nda başarılı olabilme potansiyelimiz söz konusu. Şu engelleri aşalım. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya gidemedik ama biz zoru seviyoruz. İnşallah bu zorun da üstesinden geliriz ve Katar'a gideriz. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.